Efendim merhabalar. Türkiye altı yaşında evlendirilen kız çocuğunun hikayesini konuşuyor. Bir tarikata mensup olan eşi denilecek adam ve ailesi bu tarikat üstünden de sorgulanıyor. Peki olaya bu perspektiften bakmak doğru mu ya da olaya bu perspektiften bakmak doğru mu diye sormak doğru mu? Zira bu tür işler genellikle patlak verdiğinde görüyoruz ki arkasında ya bir tarikat ya bir İslamcı ya da İslami vakıf ya da bir cemaat oluyor. Ama her seferinde iş dönüp dolaşıp aynı noktaya bırakılıyor. Gerçek İslam bu değil, gerçek İslam'da bu yok. Peki gerçek İslam bu değil ve gerçek İslam'da bu yoksa e, İslamcı sokaktaki vakıflarda mütemadiyen bu tür hadiselerin vuku buluyor oluşunu nasıl yorumlayacağız? Ya da e, madem bunlar sürekli burada vuku buluyor, bunlara karşı nasıl bir tedbir alacağız? Benim görebildiğim kadarıyla sorun e, bu yapılardan, oradaki bazı sapkınlıkları olan ve bunu dinle meşrulaştırmaya çalışan aktörlerden çok daha büyük. Sorun Ee, İslam fıkıhının tekrar üstünden düşünülmesi, aktüel sorunlarla birlikte tekrar yorumlanması gibi ciddi ve risk alınabilecek e, hadiselerden çok uzak durulduğu için, o tür süreçler gündeme bile getirilmediği için mütemadiyen vuku buluyor. Bizler de tepkilerimizi veriyoruz. Aynı zamanda eş zamanlı olarak aynı cümleleri kuruyoruz. Ne zamana kadar? Bir sonraki sapıklığa, bir sonraki kabul edilemeyecek derecedeki sapkınlığa kadar. Bu ülkenin bakanları bile bir kereden bir şey olmaz, küçüğün de rızası vardı. İşte bu tür şeyler siyasetin konusu değildir. Ee, bu hadiseler bu çerçevede tartışılmamalı gibi ahmakça paratoner rolleri oynayarak hadisenin tartışılması ve üstüne gidilmesine mani oluyorlar. Bu hadiseden ki özetini söyleyeyim, isminin kısaltması H K G denilen altı yaşındaki çocuğun evlendirilmesi hadisesinden benim çıkarttığım sonuç neler? Bu İslami, İslamcı vakıf, cemaat ve tarikat ve vakıfların üstüne nasıl gidilmeli, neler yapılmalı hususundaki fikirlerimi özetliyorum. altı yaşındaki H K K diyor ki çocukların evlendirilmesinin normal olduğunu zannediyordum. Bunun normal bir şey olmadığını öğrendiğimde WhatsApp'tan tanıştığım bir kadın bana yardımcı oldu. Dedi ki kaç kurtul, devlet sana sahip çıkıp sana bakmak zorunda. Ondan sonra da dersini çalışarak çıkmış evden. Delil olarak alabileceği Fotoğrafları, ses kayıtlarını toplamış ve oradan çıktıktan sonra Türkiye'yi sarsan bu dosyayı adeta kendi elleriyle patlatmış. Şimdi bu tür hadiseler vuku buldukça genelde şu cümle kullanılıyor. Bu münferit bir olaydır. Bu cemaatle işte özdeşleştirilemez, bu tarikatla özdeşleştirilemez. Öncelikle şunu söyleyeyim. Böyle bir hadise münferit bir hadise olamaz. Bu öyle bir şey değil. Yani köşede, kenarda bir erkek çocuğunu sıkıştırıp ona tecavüz etmek gibi iğrenç bir şey değil. Bu onun çok daha katmerlisi. Bu sapıklığın meşrulaştırılmış hali. Neden? Bu adamın, bu çocuğu eş olarak alan adamın çevresinde hiç mi insan evladı yoktu? Bir tane mi komşusu yoktu? O tarikatta, o cemaatte, o her ne Allah'ın belası bir çerçeveyse, orada bunun yaptığını görüp devleti çağıracak, yardım isteyecek bir kişi bile mi çıkmadı? Ki bir kişi çıkmış ama devlet organlarıyla birlikte susturulmuş bu süreç. Yani bir doktor bunu tespit etmiş, burada bir sapıklık var diye. Ama polis devreye girmiş, yargıçlar devreye girmiş. Tabii o nüfuslu tarikatın adamları devreye girmiş ve adamı kurtarmışlar buradan. Yani kızcağızı kurtarmak için devreye girmeyen, bu normalleştirilen sapıklığa dudak uçuklatarak bakmayanlar bu hadise ortaya çıktığında nüfuzlarını kullanarak bunu örtbas etmeye çalışmışlar. Benim sürekli söylemeye çalıştığım bir şey var. Türkiye'deki en güçlü lobi, en önemli lobi, en kalabalık lobi sapıklar, pedofililer, kadınlarını dövenlerin dayanışmasının oluşturduğu lobidir. Bu lobi tüm siyasi ideolojilerin üstünde bir kardeşlik lobisidir. Böyle bir hadise vuku bulduğunda omuz omuza verirler, ideolojilerine bakmaksızın birbirlerini korurlar. Bakın bu münferit bir hadise olamaz. Bu normalleştirilmiş, bu adam bunu, bu çocuğu eş olarak almış, bunun evine hiç mi misafir gitmedi? Bu hiç mi misafirliğe gitmedi? Böyle bir şey, bu hiç mi alışverişe çıkmadı? Bunu, yani bu sanki hani şu, şu şey oluyor ya, bodrum katına çocukları tıkayıp senelerce ona tecavüz edip kimseye göstermeyen, bu böyle bir hadise değil ki. Hayatın içinde normalleştirilmiş bir sapkınlığı hiç mi kimse görmedi bugüne kadar? Onun için tabii ailesi üstüne de sormamız gereken sorular var. Hangi saiklerle, hangi motivasyonla bacak kadar çocuğu evlendirmek gibi beynim uyuşuyor bu cümleleri kullanırken, bir anne baba bunu nasıl yapabilir? Bunları oraya iten motivasyon neydi? Bunları hangi cümlelerle, hangi ifadelerle motive edip kandırdılar demeyeceğim. Bu işin içine soktular, bu kandırılarak yapılacak bir şey de değil. Ve başka bir soru, başka tartışmamız gereken bir şey de şu, e, bu yapılar çok ciddi bir şekilde bir S T K gibi yapılanmalı. Çok ciddi bir şekilde denetlenmeli. Karar alma mekanizmaları seçimle iş başına gelmeli. Tırnak içinde söylüyorum, kendilerinin ruhani lider olarak kabul ettikleri, bazen yarı tanrı muamelesi yaptıkları aktörleri buraya katmıyorum. Ama o yapıların içindeki işleyişi, çünkü seküler yapılarında onur başkanları olabiliyor, işte ebedi başkanları olabiliyor. Onu ben ayrı tutuyorum tartışmanın dışında, beni çok rahatsız etse de. Ama karar alma mekanizmasındaki aktörlerin seçimle gelip gittiği, maddi kaynaklar hususunda hesap verebildikleri şeffaf yapılara dönüştürülmesi gerekiyor. Buralardan şeffaf yapılar çıkar mı? Çıkmaz. Ama denetleyebildiğiniz kadarı kârdır, kontrol edebildiğiniz kadarı kârdır. Bu din öğretisi adı altında bir güç devşirme operasyonuna dönüşmüştür Türkiye'deki bu tür yapılar. Çok daha dramatik bir şey söyleyeceğim. Mevcut fıkıh anlayışıyla Susam Sokağı sakinleri bile dini bir yapı kursa üç beş yıl içinde savrulacakları yer benzer yerler ve benzer noktalar olabilir. Bunu sadece şeffaflık ve denetleme ile vesaireyle de e, kontrol altına almanız ya da işte bu tür hadiseleri engelleyebileceğiniz yapıların teşkil edilmesine mani olmanız mümkün olmayabilir. Özet şudur bu konuda: gerçek İslam bu değil, gerçek Sünnilik bu değil, gerçek bilmem ne bu değil li tekrarlamak bu kadar kirli bir şeyi, hadiseyi örtmez. Her bu tür hadiseler vuku bulduğunda bunu tekrar tekrar söylemek, bunu geçiştirmek için, gündemi değiştirmek için bir enstrüman olabilir ama onun ötesine gitmez. Sorun bu yapılardan çok daha büyük. Bu tür yapıları buraya savuran e, fıkıh üstündeki tartışmaları aklı başındaki ilahiyatçıların yapması gerekiyor. Ben bir ekol ve disiplin içinde dir önereceğim diyenlerin batılı demokrasilerde de bazı özgürlükleri olduğunu ve bazı tercih haklarının olduğunu savunan birisiyim. O kadar yasaklayalım, lağvedelim, bombalayalım gibi böyle emosyonel şeylere karşı çıkıyorum. Buna desteklemiyorum. Yapılması gereken ama şey çok daha büyük. Onun altını çizmeye çalıştım. Şimdi Bekir Ağırdır benim yakından takip etmeye çalıştığım çok tecrübeli bir uzman. Şöyle bir ifade kullandı geçen haftaki yazısında. İktidar kırk kırk iki bandında Cumhur İttifakı, Millet İttifakı da işte kırk iki kırk dört bandına geldi ve orada durdu. İktidar ne yaparsa yapsın. Ben de aynı fikri savunduğum için, bir destekçi bulduğum için burada aktarma ihtiyacı hissettim. Ne yaparsa yapsın elli artı biri bulamıyor ama H D P tabanının desteğini almadan Millet İttifakı da elliyi aşamıyor.
Burada şöyle diyebiliriz. Bakın burada çok ciddi bir boykot olursa aralarında birkaç puan fark olduğu için gerçekten seçim sandığına da sahip çıkılabilirse Millet İttifakı burun farkıyla seçim kazanabilir. Ama tablo çok daha farklı. H D P'nin dışarıdan destek vereceği ortak ve güçlü bir aday çıkarsa şayet bu seçimin kırk beşe elli beş gibi o bantta bitmemesi muhalefet lehine içten bile değil. Burada kritik bir soru daha kalıyor. O soruyu da yorumlayıp belki buraya bir şey koyabiliriz, bir mim koyabiliriz. H D P boykot kararı alırsa sandığa gitmeyeceğiz, İstediğimiz adayı göstermediler. Muhtemelen ilk turda kendi adaylarını gösterecekler. Çok böyle gönüllü oldukları bir numara tercih ettikleri bir aday çıkmazsa. Ama ikinci turda H D P sandığı boykot etti diyelim. A K P bunu başardı bir şekilde ve biz sandığa gitmiyoruz dedi. Nasıl bir sonuç çıkar? Öncelikle şunu söyleyeyim. H D P şayet boykot kararı alırsa, muhal farz H D P'nin yüzde on iki oyu varsa, benim şahsi tahminime göre sandığa gitmeyecek olan seçmen sayısı yüzde beşi geçmez. Geriye kalan yüzde yedi H D P seçmeni özgür iradeleriyle bu devri kapatmak için Erdoğan dönemini kapatıp o devrin üstüne son çiviyi çakmak için mutlaka sandığa gider. Ben muhalefetin bu motivasyonu ve bu mobilizasyonu sağlayabileceğini, H D P'de ne kadar bastırırsa bastırsın ki boykot kararı alacaklarını zannetmiyorum. Alsalar da bastıracaklarını, onun propagandasını çok güçlü yapacaklarını zannetmiyorum. E, sandık başına götüremeyecekleri, götürmeyecekleri seçmen sayısının yüzde beşi geçeceğini tahmin etmiyorum. Bu noktada da tıpkı İstanbul ve Ankara seçimlerinde olduğu gibi Demirtaş'ın devreye gireceğini ve boykotun manasız e, olduğunu olacağını savunacağını iddia ediyorum. Bakalım önümüzdeki günler bizlere neler gösterecekler. Bakalım önümüzdeki günler bizlere neler gösterecek. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.